Merhabalar, bugün sizlere OpenWrt'de Zapret kurulumunu anlatacağım. Zapret kurduğumuzda internet sağlayıcımızdaki yasakları V P N'siz bir şekilde kaldırmış olacağız. Yani internetimizden herhangi bir feragat etmeyeceğiz. İnternet sağlayıcılarımız D P I dediğimiz, e, engelleme yöntemiyle bazı siteleri yasaklamaktadır. Biz bu Zapret programıyla, e, D P I engelini kaldırmış olacağız. Öncelikle modemimize S S H ile bağlanmamız gerekmektedir. Herhangi bir program ile de bağlanabilirsiniz. Ben şu an terminalden yapacağım. S S H. Öncelikle kullanıcı adımızı yazıyoruz. Evet, arayüz adresimizi yazalım. Enter dedikten sonra arayüz şifremizi istemektedir. Onu girelim. Şu an arayüze giriş yapmış bulunmaktayız. Kurulumu yapmadan önce iki tane paketin kurulu olduğundan emin olalım. Öncelikle paket listesini güncelleyelim. Daha sonra gerekli olan paketleri kuralım. O P K G install wget ve unzip paketinin kurulu olduğuna emin olalım. Kurulu değilse kuracaktır zaten. Tamam. Wget paketi kurulmuş ve unzip paketini de kurdu. Terminal temizleyeceğim. Programı ana dizinimizdeki T M P klasörüne kuracağım. Bu yüzden T M P klasörüne giriş yapıyorum. Zapret'i kurabilmemiz için öncelikle buradan GitHub sayfasına gelelim ve kod kısmına tıklayalım. Buradan download zip'e sağ tıklayıp bağlantı adresini kopyala diyeceğiz. Ve terminale tekrar gelelim. Wget yazdıktan sonra kopyaladığımız linki buraya yapıştıralım ve enter butonuna tıklayalım. Şu anda indirdi ve bunu unzip ile açmamız gerekmektedir. Unzip master yapıyorum. Ve şu an buraya çıkardı. Clear ile tekrardan terminal temizliyorum. L S komutu ile şu an T M P klasörümüzde hangi klasörlerin olduğunu görüntüleyeceğiz. Burada Zapret master klasörü bizim işimize yarayacak olan. Buraya C D komutuyla giriş yapıyorum ve tekrar bakıyorum içinde hangi dosyaların olduğuna. İlk olarak bu S H dosyamızı çalıştıracağız. Daha sonra install bin ve install easy diyerek kurulumları yapacağız. İlk olarak prereq nokta S H dosyamızı çalıştıralım. Gerekli şeyleri indirecektir. Buradan default seçiyoruz. Direkt enter'a basıyoruz. I P v altı desteği istemiyoruz. Zaten default'ta yok. Burada G N U'nun gzip kullanır mısınız diye soruyor. Bu biraz daha hızlı olduğunu söylediği için ben bunu kabul ediyorum. Aynı şekilde bunu da. Sonra enter ile bunun kurulumunu bitiriyoruz. Ve tekrardan install bin dosyamızı çalıştırıyoruz. Burada gerekli kurulumları yaptı. Daha sonra bizim için gerekli olan config'i bulabilmemiz için block check dosyamızı çalıştırmamız gerekmektedir. Bunu çalıştırıyorum. Burada sizde yasaklı olan herhangi bir sitenin adresini yazmamızı istiyor. Bizde pastebin nokta com sitesi şu anda yasaklı. Buradan kontrol edebiliriz. pastebin nokta com şu anda siteye ulaşamıyoruz.
Bu siteye yazıyorum. Enter diyorum. Default olarak kalsın. H T T P kontrol ediyor. H T T P S kontrol ediyor. Default kalsın. Bunu standartta kullanıyorum. Buradan bizim için en iyi olan parametreyi kontrol ediyor. Bu biraz uzun sürebiliyor. Şu anda sonuçları verdi burada özet kısmında. Bizim için en iyi olan parametre burada en sondaki parametreyi kullanıyorum ben. Buradaki T P V S olan değil de bir altındakini. Bunu kopyalıyorum ve bitirmek için Enter'a basıyorum. Artık son kuruluma geldik. Buradan install easy olan dosyamızı çalıştıracağız. Gerekli dosyaları O P T Zapret içine kurmak istiyor musun diye soruyor. Buna evet diyoruz. Yani Y yazıyoruz. Enter. Buradan default olarak ikinci seçeneği seçiyoruz. I P v altı desteği istemiyoruz. Mod olarak üçüncü modu seçmemiz gerekmektedir. Buradaki parametreleri düzenlememiz gerekiyor. Önceki aşamadaki kopyaladığımız parametreye buraya gireceğiz. Bunun için buraya yes diyoruz. Enter diyoruz. İ tuşuna tıklıyoruz ve artık düzenleme başlıyor. Dosyayı artık düzenleyebiliriz. En son satıra gelip gerekli olmayan parametreleri siliyoruz. İlk satırdan sadece tırnak içindekileri siliyorum. Ve önceki aşamadaki kopyaladığımız parametreyi yapıştırıyoruz. Başındakini siliyorum. Sadece tire tireden sonraki parametre kalıyor. Ve buradan E S C tuşuna tıklıyorum. Ve iki nokta üst üste yapıyoruz. W Q yazıyorum. Kaydet ve çık şeklinde. Enter tuşuna tıklıyorum. Artık parametre değişti. Buradan Enter tuşuna tıklıyoruz. Devam. Burada geri kalan her şeyi default olarak seçiyoruz. Burada herhangi bir filtre ister misiniz diye soruyor. Yani D P I uygulamak istemediğiniz veya sadece D P I uygulamak istediğiniz siteler gibi filtreler uygulayabilirsiniz. Ben herhangi bir filtre istemiyorum. Bu yüzden devam. Burada ise OpenWrt'nin kendi donanım ve yazılım hızlandırmaları akken Zapret çalışmıyor. Bu yüzden Zapret kullanırken Zapret'in kendi donanım ve yazılım hızlandırmasını kullanmanız gerekiyor. İsterseniz buradan yazılımsal veya donanımsal olarak yazılım hızlandırmaları seçebilirsiniz. Ben gerek duymuyorum. Bu yüzden default olarak devam ediyorum. Enter butonuna tıklıyorum. Şu anda kurulumlar bitmiştir. Kontrol edelim. Buradan hemen pastebin nokta com sitesine girelim. Şu anda pastebin nokta com sitesine girmiş bulunmaktadır. Herhangi bir sorun yaşamıyoruz. Zapret kurulumumuz bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.